Merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız Şebnemciğim? İyiyim, i̇yiyim. Teşekkür ederim. Bu videomuzda Mayıs ayını konuşacağız. Öyle düşünüyorum. Ee, Mayıs ayının gökyüzü konumları Evet birazcık. Dolunay, yeni ay genel olarak bir konuşma yapmayı planlıyoruz diye düşünmekteyim. Şimdi haritayı açalım. 1 Mayıs itibariyle Venüs Koç burcunda seyrine başladı. Aslında Venüs Koç seyrine 30 Nisan 2025 saat 8 çeyrek geçe civarlarında adım atmış tam anlamıyla olacak. Bu saatten itibaren Venüs ve Neptün Koç burcunda kesin bir kavuşum olmasa da yakınlaşan bir orpla kavuşmuş olacak diye düşünüyorum. Doğru. Evet, aynen böyle olacak. Venüs'ün e, 1 Mayıs 2025 günü e, Ay kendi burcunda yani Yengeç burcunda Neptün'le Venüs'e de kare yapacak 1 Mayıs günü. Hı hı. Öğlene doğru ve o hı hı. öğleden sonraki ilk saatlere kadar da kare açı formu devam edecek. Kare açı formları ne demek? Genellikle negatif yorumlanan. Hı hı. Ama aynı zamanda farkındalığımızın arttığı e, fakat bizi duygusal olarak zihinsel olarak zorlayan e, ayın yengeçte olması Dolayısıyla e, Vatan toprağı Vatan e, temalarının evimiz evimizle ilgili ailemizle ilgili temaların yükseleceği bir dönem şimdi Neptün ve e, Venüs'ün kavuşması Koç burcunda kavuşması Koç burcunu her zaman söylüyoruz koç burcunun ne olduğunu günlerdir de diğer programlarda da bahsettik Koç Burcu tamamen e, eril enerjiyle alakalı ve Venüs burada hem exil pozisyonda dışarılıklı pozisyonda hem dışarılıklı pozisyonda hem de Venüs Koç Burcunda zararlı bir pozisyonda burada nasıl ham bir hal e, son derece ham bir hal e, İşte çok böyle sevgi değil de böyle çocukça bir sevgi anlayışı biraz orada böyle vurdular kırdılar var aynı zamanda hani böyle çok gençken yaşadığımız aşklarda böyle bir salya sümük halleri olur sevdiğinde filan. Ee, Venüs Koç burcunda böyle. Ee, bu 20 on, aslında Venüs Koç serine 30 Nisan 2025 20.15 civarında akşam saatlerinde başlayacak. Bu saatten itibaren Venüs ve Neptün Koç burcunda e, kesin kavuşumu olmasa da yakınlaşan or ile kavuşmuş olacaklar. 1 Mayıs 2025 günü ee, ay kendi burcunda yani yengeç burcunda Neptün Venüs'e kare öğlene doğru ve öğleden sonraki ilk saatlere kadar da kare açı formu burada devam ediyor daha sonra ise ay merkezde kare açı formuna giriyor duygusal yanlış verilen kararların perde arkası e, anlaşmaların alt üst olması öngöremediğimiz riskli yatırımlar konusunda sarsıcı kayıplar duygusal kırgınlıklar yaşamak ya da tam tersine bir şeyleri fark etmek ve onu düzeltme eylemine gitmek fakat Neptün'ün olduğu yerde Neptün büyük iyicildir ya fakat Neptün'ün olduğu yerde ister istemez bir sisli doğa bir sisin olması kaçınılmaz yani anlayamadığımız bir şey tam kavrayamadığımız bir şeylerin olması kaçınılmaz bir taraftan bize böyle bir destek verip bizi hani Allah yürü ya kulum da diyebilir e, ama haritaya göre kimi insanlar burada kayıp da yaşayabilir. Venüs ve Neptün'ün Koç burcunun ilk derecelerindeki kavuşumu 2 Mayıs 2025'te e, 19.30 civarında meydana gelecek. Astrolojide bir demin de bahsettiğimiz gibi Neptün büyük iyicil. Venüs ise e, küçük iyicil kabul ediliyor ama dedik ya Venüs Koç burcunda zararda. Neptün de iyicil e, bir yapı ama inançlı tevekkül doğasına aykırı koç burcunun enerjisi. E niye koç burcu böyle eril, daha çatışmacı, aceleci en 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 büyük handikap aceleci olmak. Aceleden yanlış kararlar vermek. Böyle savaşmak, mücadele etmek. Ee, şimdi Venüs ay kadar olmasa da hızlı bir gezegen. Yani buradaki etki o günkü etki çok hızlı bir etki. Hani bir e, etki alacak ve oradan devam edecek. Venüs koç burcunda neler olabilir mesela? İşte dediğimiz gibi hamlık ve toyluk sonucu gelebilecek haller. Ee, Venüs doğal haliyle de müzakere, anlaşmalarla ilgili ama Venüs kimsenin e, böyle çok bahsetmediği bir şey ama Venüs aynı zamanda savaşlarla da alakalıdır. Niye? Venüs terazi burcunda, kendi burcunda, yücelimde e, müzakerelerle, diplomasiyle e, uluslararası diplomasiyle insanlar arasındaki iletişim şekliyle alakalı. E, dolayısıyla Venüsün bozuk bir hali yani Venüs Koç burcundaysa diplomasiyle ilgili zararlar görmek, müzakerelerin zarar görmesi, e, bir bir şeyi müzakere ederken orada e, terazinin topuzunun kaçması gibi. Daire konusu da e, tabii ki onun <laughs> içinde müzakerelerin burada tıkanması vesairesi de söz konusu olabilir. Tabii ama burada dediğim gibi hani ülkeler haritasında böyle herkesin haritası nevi şahsına münhasır ama kimilerinin işine yarayacaktır söylediğim gibi. Kimiler, kimileri burada biraz zorlanacaktır. Koç burcunun yöneticisi Mars'tır biliyorsun. Mars Aslan burcunda bu dönemde. Yani şöyle diyeyim ben sana 120'lik bir açı yapacak ilerlerken Venüs oraya. Yani son sürat bir gündem yaşayacağız. Ama e, burada bir bazı sabit yıldızlar var. Bazı noktaları do dokunacak. E, gazlar ve e, aynı zamanda asitler, gazlarla alakalı da bu ay e, gerçekten hassas ol olacak. Yani gökyüzü. E, birden böyle gazların ateş alması, patlamalar efendime söyleyeyim asitlerin alev alması, ilerleyen günlerde trafik kazaları maalesef. Satürn ve Venüs'ün kavuşumu mayıs başında böyle. Hı hı. fakat bir de Plüton'un mayıs ayı içinde Plüton'un bir retrosunu yaşayacağız. Evet. Aslında daha sonra olacak bu evet. ama Plüton 1 mayıs akşam saatlerinde ilerlemeyi durduracak. Aynı derecede günlerce kalacak. Yani ne ilerleyecek ne gerileyecek. Aslında burada durakta da değil ama hareketsiz bir pozisyonda kalacak. 4 Mayıs'tan itibaren Pluton durak pozisyonunda yani durmuş bir pozisyonda. Biz buna stationary diyoruz astrolojide. 5 Mayıs akşam saatlerinden itibaren ise retro pozisyona girecek. Evet. 14-15 Ekim tarihine kadar da bu Pluton'un gerileme hare hareketi bir derece kova burcuna gerileyene kadar da devam edecek. Evet. Şimdi bir Merkür'ün burç değiştirmesi var. Hakeza yine 10 Mayıs civarında. Evet, Boğa burcuna geçiyor. Ee, yine akşam saatlerinde. Evet, Merkür Boğa burcuna geçecek. Şimdi Merkür'ün Boğa burcuna geçmesi ne demek? Yani burada biraz daha Merkür biraz daha içine dönük, daha söylediğini bilen, bir e, yapıda olduğu için burada en azından çatışmacı, aceleci, e, öfkeli iletişim dilimimiz dilimizi hani Merkür Boğa burcunda da çok hani böyle aa harika şahane diyemeyiz ama burada biraz hani e, şey yapabilir Merkür. O çatışmacı lisanı biraz bırakarak en azından bir çünkü e, Boğa biliyorsun hani e, söyleyeceklerini eee ya da Mars'ı boğada, Merkür'ü boğada olan insanlar söyleyecekleri şeyleri, konuşacakları şeyleri iki düşünür bir söylerler ya o hı hı. açıdan bakarak daha e, akışta bir iletişim olmasa da daha temkinli, daha güvenilir bir e, iletişim zemini oluşturulabilir diye düşünüyorum. Çünkü hesap kitap daha hesaplı, daha kitaplı bir, bir hal olduğu için e, boğanın tarzı, tavrı. Hı hı insanlar daha güvenli bir iletişim kullanmak isteyecekler diye düşünüyorum burada. Evet. Ama ıı, şimdi şöyle tabii ki bir dakika. tam olarak 11 Mayıs'ta geçiyor Merkür boğa burcu herhalde. Pardon. 11 Mayıs 2025'te e, hayır ay aslında e, Akrep Burcu'na geçiyor. Merkür'den, evet. Ay Merkür yaşıyoruz o tarihte. Hmm. Ee, akşam 8 gibi Akrep Burcuna geçişi Karstık de merkezi. oluyor. Hmm. Ee, bu derecede bulunan üç derecedeki plütonu çünkü Ay çok hızlı hareket ettiği için hmm. e, Pluton yine burada bir T karenin apeksinde olacak. Yine bu tarihlerde yine yani 11 Mayıs'tan itibaren hem dünyadaki çatışmacı e, yapı hani çatışmaya dayalı bir iletişim dili işte isyan etmek karşı çıkmak gibi durumlar söz konusu çünkü pluton R kare, t karenin apeksinde olacak patlamalar burada sağlık açısından tabii ki ayın akrep burcuna geçmesiyle birlikte dolunay da akrep burcunda olacak ayın hani bu tarihten itibaren işte prostat ağrıları rahminizle ilgili sorunlar yaşamak yani bu mayısın ortasından itibaren işte rahim sorunları, prostat sorunları, e, yine üreme organları ile ilgili sorunlar. Hani bu tarihlerde işte burada ağrılar olabilir, işte fistümler, hemoroid ağrıları vesairelerin e, bu tip rahatsızlıkları olan insanlarda yani sağlık açısından da böyle e, bir mevzunun böyle bir e, altyapısı da var aynı zamanda.